Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Gökmen'le Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımızda mesela biyomu var. Arkadaşlar Gökmen merhaba de.
Merhaba. 14 tane altın, bir tane demir.
Arkadaşlar zengin olduk bu bölümde. Zengin olduk yani başlıktan anlayacağınız gibi zengin olduk.
Demirlere baksanıza.
Arkadaşlar 46 tane demir bulduk. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi odun pişirme fırını var. Burada odun kömürü yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Buraya odunu koyuyoruz. Sonra pişiyor, odun kömürü oluyor. Odun kömürünü alıp odun kömürü fırına koyuyoruz.
O 20 tane altınım oldu.
Pardon. Tamam, odun kömürü fırına koyuyoruz. Şuraya oraya oluyor. Bu da normal fırın arkadaşlar. Şu 64 diyelim.
Patla lan.
Bu da bizim şey chest'imiz. Kızıltaş. İşte lapis lazuli falan şunları atalım şuraya. Arkadaşlar burası Gökmen'in tarafı, burası benim tarafım.
Öldüm.
Yani şey olarak.
Sana demirleri atayım mı?
At at at.
Al bunu. Şunu da al.
Tamam arkadaşlar bayağı demirimiz oldu.
Baksana 20 tane altın, 50 tane demir.
20 altın bir pişsin.
Ya çok zengin olduk. Evi bile demirden yapabiliriz yani.
Şurada şunları da şeyden yapayım. Şimdi şurada pişsin.
Bir sopa yapacağım ben.
Arkadaşlar bir maden bulduk.
Sopa gel.
Yemin ederim şey gidiyor, eve gideceğiz diyoruz. Sağda altın var, elmas var ya da yok. Demir var ya da altın var. Oraya gideceğiz diyoruz. Demir var ya da altın var. Bu arada arkadaşlar evi göstereyim size. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi şurada bir su var. Siz diyeceksiniz bu camlar neden? Şunlar falan neden yani? Bir de şurada var iki tane. Arkadaşlar bunların nedeni şöyle. Şöyle göstereyim size. Bir dakika, yemeğim yok. Neyse. Buradan içeri güneş giriyor arkadaşlar. Buradan da güneş giriyor. Buradan da gece mi hem güneş giriyor hem gece mi gündüz mü diye anlaşılabiliyor.
Sende cam var mı?
Ben de cam yok, kum toplayıp yapabilirsin oradan. Arkadaşlar şurada şeyimiz var. Bir tane odamız var böyle şey yapmak için. Burada da var bir tane. Bir de burada var. Şey yapmak için işte böyle. Nasıl diyeyim yani. Oraya geldiğimizde crafting'i falan yapmak için. Chest var. Arkadaşlar buraya geldi. Burada altın demir bulduk.
2 tane kızıl taş var. 2 tane kemik var. 2 tane kızıl, 22 tane kızıl taş var.
Tam 22 tane kızıl taşsa belki eve mekanizma falan kurarız. Arkadaşlar ve bu arada bugün şey yapacağız, tarla yapacağız.
Sen niye şey koymuyorsun bir şeyler? Ben mesela koyuyorum.
Koyacağım, bekle, şu altınlar pişsin. Altınları ve şeyleri, demirleri elleme, tamam mı? Onlar iyice bir pişsin. Yemek yok. Tamam.
Arkadaşlar ben biraz topladım. Bir dakika. Ben biraz şey topladım. Biftek topladım Gökmen'le. Pişirdik falan. Gökmen'in 32 tane, benim de 32 tane aldım. Yiyeceğiz. <laughs> Heh, şurayı merak ettiniz. Şurada bir merdiven var arkadaşlar ve bu merdiven böyle üst kata çıkıyor. Burası üst kat depo olacak herhalde. Depo yaparız. Arkadaşlar ben ufaktan tarlaya başlayacağım. Şu tohumları alalım.
Ben içeriye tavuk sokabilir miyim? Tohumla.
Tavuk mu?
Yumurtlar. Biz de onları keseriz.
Yok.
Bebek çıktığında iki tane çiftleştiririz. Ondan sonra bebek çıkar.
Tavuklar çiftleşiyor mu?
Evet.
Tamam neyse bekle. Ben baltaya ihtiyacım var. Bir tane balta yapayım. Arkadaşlar <coughs> şunları toplayıp tohum yapacağım. Ben şunu bir koyalım şuraya. Şu taşı da toprağı da kemiği de oku da yünü de. Heh. Şimdi bir dakika şu taşı alayım.
Gel gel gel. Domuz.
Şey yok mu? Bir dakika.
Gel buraya.
Odun pişirmiş şuradan azıcık alacağım. Bir dakika ya. Tam 6 tane alıyorum.
Gece gündüz çalışıyoruz valla.
Aynen. 6 tane alıyorum. Buradan şey yapacağım. Bir dakika. Heh, tamam.
5 tane çiğ domuz etim var.
34 tane bunlardan. Şunlardan da şöyle koyalım. Şöyle şöyle şöyle.
Ah, tavuk.
Tamam. Ama tavuğu eve sokma ya.
Tavuk. Ya bir tane daha sokacağım. Çiftleşecekler. O çocuk büyüyecek. Onu keseceğiz. Hep öyle olsun.
Hayır, onu başka bir bölümde bir tarla şey yaparsak yaparız.
O zaman ben bunları bir yere saklayayım, olur mu?
Şimdi
Tavuklar.
tamam sakla.
Oo, iki tane buldum. Üç tane buldum.
Tamam. Şöyle ben bir toplayayım arkadaşlar.
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar şu anda 28 tane topladım. Tarla yapacağım. Evin şurasına yapacağım tarlayı. Şöyle şurayı bir boşaltalım. Ama şurayı değil. Aynen şuraya yapacağım. Şimdi şöyle. Arkadaşlar burayı iki tane tarla, burayı su. Burayı da iki tane yaptık mı? Bir dakika. Şöyle yapayım. İki tane yaptık. Zombi saldırısına uğramasın. Çit çekeceğiz kenarlarına. Şöyle şöyle şöyle. Yeter herhalde. Bakayım. Tamam. 1, 2. Burası şey için. Burası. Burası. Bakayım. Burası yemekler için. Burası. Şöyle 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 şöyle. Heh, tamam. Bir dakika. Sana bir şey yanlış yaptım. Bir dakika ya. Şurası şey için bir fazla yapacaktım. Yemek yiyeyim. Bir fazla yapacağım.
Şunu kır. Şöyle koy. Ya. Bak şimdi bak bak sanki görmedim. Şöyle. Hop hop hop. İnşallah yeter. Tam yetti. Aynen. Tamamdır. Ya oğlum. Dayak mı istiyorsunuz ya? Geber. İp falan da lazım. Lazımsınız bize zaten. Yani şu creeper'lar çok sinir bozucu. Geber. Heh, şimdi. Şimdi bize toprak lazım. Toprak şeyde var, evde. Hemen eve gidelim. Toprağımızı alalım. Buradan toprak nerede? Toprağımızı aldık. Patates buldum. Zombiden düştü herhalde. Şuradan çıkalım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi toprağı alıyorum. Kova da yapacağız.
Bir şey diyeceğim. Senin yanında bir tane tüy var. Ay, bir tane yün var mı?
Ulan ödüm patladı.
Senin yanında bir tane yün var mı?
Ya veletler geliyor.
Ya.
La geberin.
Ben seni koruyacağım.
Ben sen beni koru ya.
Gelsinler. Kim geliyor? Gelen var mı?
Şöyle.
Çapa yaptın değil mi?
Şimdi demirlerden şey yapacağım.
Burayı çitle kaplamak lazım. Gelip üstüne basarlar.
Tamam. Kaplayacağız zaten dedim ben arkadaşlara. Şunu şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar biz Gökmen'le 34 tane bana, 34 tane sana, 10 tane bana, 10 tane bana, 10 tane Gökmen'e yemek var. Hepimiz paylaştık. Şimdi bu demirlerden ben kova yapacağım. Kova böyle yapılıyordu değil mi? Yok, kazan yaptım ben.
Ortasına bir tane daha koyacaktım galiba.
Böyle miydi? Oh, hayır öyle değil.
Zırh oldu.
Şöyle miydi? Ha? Unuttum.
<laughs> Aa buldum. Şöyle şuraya koy. Buraya buraya. Bunu al.
Tamam.
Bunu al. Bunu al. Buraya koy.
Yine vagon oluyor. Böyle kıyafet oluyor, bir dakika. Ya bir dakika. Şöyle.
Hayır öyle değil.
Bir dakika, bir dakika. Şunları çek. Heh, tamam. Yaptık. Şimdi gidip su alacağız.
Nereden su alacaksın?
Gökmen yatak yapsana iki tane. Bir tane yap, bir tane, bir tanesi.
Yapamam ki, 3 tane yünüm var.
3 tane miyim var?
He.
E tamam, tahta 3 tane zaten. Bende de bir tane yatak zaten var.
3 tane oluyor mu ki?
Ya oğlum bir gidin be. Bütün videoyu mahvettiler ya. Gökmen sen beni korusana.
3 tane yünle oluyor mu yatak?
Koru beni, koru koru.
Oluyor mu?
Ya 3 tane yün oluyor zaten.
Al.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Hop. Bu zaten sonsuz sanırım. Sonsuz mu bilmiyorum. Şöyle.
Tarla yapalım, bitirelim videoyu. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz zaten.
Ama bir dahaki bölümde.
Arkadaşlar beğendiyseniz lütfen ve lütfen like atın. Bu arada bizi mutlu etmiş olursunuz. Eğer bizi sevdiyseniz kanalımıza abone olup destek çıkınız. <coughs> Bu arada daha güzel videolar gelir yani.
Yo.
Tamam. Şimdi yemeğimizden de yiyelim. İskelete de sağımızı diyelim.
Onlara kadar abone oluyor. Video çekelim ya.
Sabah da oluyor. Şimdi bir dakika Gökmen yatak yap sen.
Yapıyorum.
Ben de çapa yapıyorum.
Bir dakika dur. Sandıktan kendime bir tane tahta alacağım da tahta kalmamış.
Dur.
Ha, 4 tane var.
Bir dakika tamam şöyle yap.
Şunu şöyle koyalım.
Ya abi taş yok.
Şöyle.
Fakirlik. Heh.
Ha, var.
Aldım bir tane 34 taş.
Şöyle.
Şuradan tamam.
Şunu şöyle koydum.
Şöyle.
Yaptım yatak. Hadi uyu.
Bir dakika tam uyuyacağım.
Ben uyudum.
Çapayı da yapayım. Şeyleri de ekeceğim. Arkadaşlar ekmek yapacağız ya bunlardan, o yüzden. Şimdi şöyle nerede o şeyler? Tohumlar tamam. O yemekleri pişiririz. Şunları şöyle ekelim. Şöyle bir şey yapalım. Oh. Yarasın. Büyüsün bunları bir. Bu güzel. Şöyle yapalım. Çit de çekeriz biz buraya zaten.
Evet. Ay uykum gelmiş.
Bunları da sandığa koyarız.
Sabah oldu.
Tamam.
Sen uyumadan ben sabah oldu. Öyle.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı lan. <laughs> Şeyi düşürdüm. Bugünkü videomuz bu kadardı. Daha fazla Minecraft Survival istiyorsanız kuzenimle like atmayı unutmayın. En önemlisi Random Games Seçti kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.